Kazanma alışkanlığı var. Yüksek skor katkısı elit seviyede var. Spekülasyon, tartışma fazlasıyla var. Transferin önünde şimdi sadece Benfica yönetimi var. Kerem Aktürkoğlu sarı laciverti sırtına geçirirse önümüzde Türk futbol tarihine geçecek bir hikaye var. Hikayeye başlamak için birçok nokta var aslında. Lisedeki yıllığında arkadaşlarının övgüyle geleceğin Belözoğlu'su benzetmesi, Başakşehir'de ailesinden uzakta geçirdiği yıllar, Bodrum Karacabey günleri, Erzincan'daki şampiyonluğu ve Beşiktaş'a karşı unutulmaz performansı, Fatih Terim'le Galatasaray'a gelişi, adım adım 11'e girişi, kaptanlığı, şampiyonlukları, sevinçleri, kavgaları, Benfica'da gelir gelmez başardıkları. Kerem Aktürkoğlu sadece futboluyla değil, hayatıyla, görüşleriyle, karakteriyle, hikayesiyle film olabilecek bir adam. Şimdi bu hikayenin yeni satırları sarı lacivert yazılıyor. Biz fazla zamanda yolculuk yapmadan 4 sezon öncesine gidelim. 2021-22. Kötü giden bir Galatasaray, lig tarihinin en kötü derecesi. Ve Kerem o kirin pasın içinde parlayan bir inci. Fatih Terim'le ikincil bir forvet gibi oynadı, Torrent'le çizgide bindiren bir kanat olmaya uyum sağladı. Hem de bunları Avrupa'da Barcelona'ya karşı işi tek kişilik şova dökerek falan yaptı. Repertuarına frikik gollerini, sevincine Harry Potter'ın sihrini ekledi. Sezonu 13 gol 13 asistle bitirip Okan Buruklu şahlanış sezonla öncülük etti. Icardi ile organik bir bağ yakaladı. Sonuç şampiyonluk, 10 gol ve 14 asist. Sadece 2 sezon öncesi. Galatasaray'da sezona kaptanlardan biri olarak başladı, tam 54 maça çıktı. Manchester United'a 2 gol attı. Adını artık Avrupa'ya da tanıttı. 15 golü 9 asisti bir yana, taraftarlar arası her zaman kusursuz bir isim değildi. Her zaman kazanmaya odaklı, kaybetmeye tahammülsüz, bu yüzden sık sık gergin, pas alamadığında yüksek dozda tepki veren, çokça isyan eden, bir laf edildiğinde ona cevap veren net bir karakterdi Kerem. Galatasaray'da pozisyona çok giriyor, çok atıyor ama çok da kaçırabiliyordu. Tribünde Kerem'e karşı yüksek bir tahammülde olmadı. Yeni sezona da Galatasaray'la başlamış, Beşiktaş hezimeti sonrası yine oklar ona dönmüştü ki transferin bitmesine kısa süre kala yönetimden müsaade istedi. Benfica'da 12 milyon euro bedelle Kerem'i transfer etti. Bu transfer camia içinde bazı bölünmelere sebep oldu. Kimi Kerem'in daha fazla ilerleyemeyeceğini düşünürken, kimi de 25 yaşındaki bir ismin kaptanlardan birinin bu şekilde bu fiyatlara gitmemesini savundu. Hatta o günlerde Uğur Karakullukçu bu vedanın Galatasaray stadında Fenerbahçe formasıyla gol kutlayan Kerem'in hikayesine dönüşeceğini anlattı.
2 sene sonra Fenerbahçe basar parayı alır. Arenada Harry Potter Show izlersin.
Olacağı bu bu arada. Bu gidişle bu olacak da. Neyse.
Gelelim parametrelere. Öncelikle Kerem hangi takımı tutuyor konusu çok gündeme geldi. Fatih Terim'le paylaştığı fotoğrafta Galatasaraylılığı öğrettiği için eski teknik direktörüne teşekkür etti. Sosyal medya yayınında doğru yolda Galatasaraylı olduğunu dile getirdi. Çünkü Kerem bir camiayla ve onun altın çağıyla özdeşleşti. Fenerbahçe ile son haftalara kalan rekabetin simge isimlerinden biriydi. Ama birçok kişinin dile getirdiği bir durum var. O da şu ki, Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçeli.
Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçeli. Tamam mı?
Bu transferi sportif olarak yorumlamak gerçekten kolay. Kerem son sezonunda Benfica'da 59 maça çıkmış, sakatlık problemi olmayan, kendine vücuduna iyi bakan, Şampiyonlar Ligi'nde 4 gol, toplamda 18 gol, 16 asistle oynayan bir adam. Yerli oyuncu. Milli takımda direkt 11 isim. Ve daha 26 yaşında. 20-25 milyon euro bonservis konuşuluyor. Gerçekten İngiliz, Fransız, Brezilyalı falan olsa ne defosu olursa olsun transferi mümkün istatistikler değil bunlar. Gelelim Mourinho'nun bu sezon oynatacağı oyuna. 3-5-2 sistemiyle birlikte bas bas golcü, ters ayaklı, sahte forvet meziyeti olan kanat forvet diye bağırıyorduk. Bu zaten Kerem Aktürkoğlu demek. Savunma arkası koşu atan, Duran'ın merkeze gelip arkayı boşaltacağı senaryoları karşı karşıya kalacak şekilde dolduran, pas kanalları ile şut şansı bulan, her sezon 30 ve üzeri gol katkısı garanti eden, sakatlanmayan istikrarlı bir kanat. Unutmayalım, Kerem oyunu ve açtığı alanlarla arkasındaki sol beki de yüceltiyor. Carreras bir yıl Kerem'le oynadıktan sonra Real Madrid'e transfer yaptı. Sırada Archie Brown için aynı çıkışı sağlama imkanı olacak. Aranan nitelikler bir kaftan olsa Kerem için biçilmiş olurdu. Ama bu transfer sadece sportif bir imza almayacak. Çok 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 daha öte bir şekilde psikolojik, mental bir sınav olacak. Bir kere Kerem'den önce dünya yıldızı ve yıldız adayı isimlerin adı geçti. Bu yüzden Serdar Ali Çelikler, Hayaller Brahim Diaz, Garnacho, Rodrigo, Hayatlar Kerem Aktürkoğlu yorumunu dile getirdi. Galatasaray taraftarının net bir şekilde nefret ögesi haline gelecek Kerem. Sosyal medya hesapları, ailesine ait hesaplar kim için olursa olsun maalesef muhtemelen bir nefret kusma alanına dönüşecek. Bu ciddi bir mental sınav demek. Ki Kerem dilinin kemiği olan, sineye çeken, kulaklarını tıkayan bir adam da değil. Kadıköy tribünlerinin Kerem'e yaklaşımı ve transfer süreci boyunca yürütülecek iletişim yöntemi can alıcı olacak. Kerem tanıtım videoları, uçakta çekilen görüntüsü, imza günündeki sözleriyle camia ile aidiyet kurmak zorunda. Çünkü Kerem saha içinde gerçekten agresif, hırçın, kolay olmayan bir karakter. 25 milyon euro bonservis, bonuslarla 6-7 milyon euroya çıkan yıllık ücrete karşı taraftar yüksek beklenti içinde olacak. Bu Kerem olmasa bile böyle ki Kerem de az önce dediğimiz gibi Fenerbahçe'ye karşı verdiği mücadele, derbilerdeki inatçı hali, sarı kırmızı altında aldığı kupalarla hatırlanan bir isim. Özellikle Süper Kupa maçında golün atılmaması yönünde saha içindeki tavrı, çocukluğunda Fenerbahçe taraftarı olması, camianın ona daha hızlı şekilde kucak açması için önemli bir etken. Ama burada en büyük sınavı ne Fenerbahçe ne Galatasaray verecek. Kerem aklındaki ve kalbindeki savaşı kazandığı takdirde Mourinho'nun sistemine güç getirecek.
Merak edilen bir başka konu. En yakın arkadaşı Yunus Akgün, Abdülkerim Bardakçı ile dostluğu aynı şekilde mi yoksa yara alarak mı devam edecek? Unutmamak gerekir. Özellikle Süper Lig'de şampiyonluk için takımın bu yolda göstereceği aidiyet için yerli bir iskelete ihtiyaç var. Galatasaray bunu Yunus, Barış Alper, Abdülkerim, Eren, Berkan gibi isimler ve yeni katılan yabancıların uyumuyla yakaladı. Fenerbahçe'de soyunma odasında bağırıp çağıracak, yıldız dinlemeden onları kamçılayacak yerli bir rotasyona ihtiyaç duyuyor. Bu isim oynayan ana parça olmak zorunda. Takımın istediği kadar ağır abisi olsun. Sahada sürekli olan bir oyuncunun soyunma odasındaki hiyerarşisiyle kulübedekinin bir olmaz. Kerem Fenerbahçe'yi bunda vaat ediyor. Bilinenleri bilinmeyenleri, beklenenleri beklenmeyenleriyle Lizbon'dan İstanbul'a Türk futbolunun en unutulmayacak transferlerinden biri geliyor.